Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 boyutlu dalgalı modelin yapılışını anlatacağım. Ben daha önceden dikdörtgen bir taban hazırlamıştım. Tabanımı 35 zincirle başladım. Toplamda 16 sıra sık iğne ördüm. Bu modelimizde örneği kurabilmemiz için en önemli şey sayılardır. Şu an tabanımın çevresinde toplamda 124 tane sık iğne mevcut. Benim örneği kurabilmem için ise 130 sayısına ihtiyacım var. 130 sayısını tamamlamak için 6 tane arttırma yapmam gerekiyor. Bu arttırmayı ilk trabzan sıramda 4 köşe noktasında ve bu boşluklarda yapacağım. Bu arada aranızda dikdörtgen taban yapmasını bilmeyen arkadaşlar varsa bir önceki videomdaki çantanın taban yapımına bakarak tabanını hazırlayabilirler. Ve anlatıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, örmeye başlamadan önce sizlere bir şey daha söylemek istiyorum. Benim şu an 6 tane eksik sayım var ve ben bu eksik sayılarımı tamamlamak için 4 köşede aynı noktalara çiftli batarak, bir de yan taraflarda bir yer boşluğa çiftli batarak ilerleyeceğim ve eksik sayımı tamamlayacağım. Oldu da sizlerin 8 tane eksik sayınız var. Bu köşelerde çiftli değil de aynı noktalara üçlü batarak ilerleyeceksiniz ve 8 eksik sayı olan sayınızı tamamlayacaksınız. Oldu da sadece 2 tane eksik sayınız var. Ne yapmanız gerekiyor? Sakın gidip de sadece iki köşede arttırma yapmayın. Çift sayınız sadece eksikse yan taraflar bir yer boşluğa bir yer tane arttırma yapabilirsiniz. Genellikle eğer sayılarınız eşitse ilk öncelik hakkı bu köşelerdedir arkadaşlar. Bu köşelerde arttırmalarınızı yaparsınız. Oldu da halen eksik sayılarınız var. Sonra buralardan da halen varsa buralardan bu şekilde hep eşit gelecek şekilde arttırmalarınızı yapmanız gerekiyor. Ve ben başlıyorum arkadaşlar. İlk zincirimi uzatarak ilk trabzanımı örüyorum. Ve milüstümü alıyorum. Ve boşluğa batarak bir trabzan daha örüyorum. Bu sıram sadece trabzan olacak arkadaşlar. Aranızda trabzan yapmayı bilmeyenler varsa onlar için yakından göstermek istiyorum. Milüstümü alıyorum. Boşluğa batıyorum ve ipimi alıp hafif uzatarak çekiyorum. İlkinde ikisini çıkartıyorum. İkincisinde ikisini çıkartıyorum. Bakın, milüstümü alıyorum. Boşluğa batıyorum ve ipimi çıkartıyorum.
İlkinde ikisini, ikincisinde de kalan ikisini çıkartıyorum. Bu şekilde trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar trabzan örmeye devam ediyorum. Sıramın sonuna geldiğimde görüşürüz arkadaşlar. Birinci sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Toplamda 130 tane trabzanım var ve birleştirmeye geçiyorum. Tığımdaki ipimi hafif uzatıyorum ve ilk trabzanımın tepesine, burası tepe boşluğuna arkadan batarak ön taraftan ipimi alıyorum. İpimi arkaya çekiyorum. İpimi arkaya çektikten sonra hafif sıkıştırıyorum ve iki tane zincir örüyorum. Ve tekrar ön tarafına dönüyorum. Ve ikinci sırama başlıyorum. İkinci sıramda 5 önden trabzan, 5 arkadan trabzan batarak ilerleyeceğim. Milüstümü alıyorum. İlk trabzanım bu. İlk trabzanıma bu şekilde batıyorum ve ilk trabzanımı örüyorum. Milüstümü alıyorum. İkinci trabzanımı bu şekilde batıyorum ve ikinci trabzanımı örüyorum. Bu şekilde 5 tane trabzan öreceğim. Evet, 5 tane trabzanımı ördüm önden. Şimdi arka tarafta trabzan örmeye başlıyorum. Evet, arka taraftan bu şekilde bakın. Bu şekilde batarak ipimi çekiyorum ve ilk trabzanımı örüyorum. Bu şekilde. 4 tane ördüm ve 5.'yi örüyorum. Evet, 5 tane de arka taraftan trabzanımı ördüm. 5 tane ön taraftan, 5 tane arka taraftan. Şimdi tekrar 5 tane ön taraftan trabzan öreceğim.
Evet. 5 tane önden, 5 tane arkadan, 5 tane önden, tekrar 5 tane arkadan trabzan örerek ilerleyeceğim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonunda görüşürüz arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim. İkinci sıramı tamamlamak üzereyim. Şu an karşımda 5 tane önden batarak ördüğüm trabzanım var. Geride ise 5 tane arkadan batarak ördüğüm trabzanım var. Ve birleştirmeye geçiyorum. Tığımı çıkartıyorum ve karşımdaki ilk trabzanın tepe boşluğuna arka taraftan batıyorum ve ipimi alarak arka tarafa geçiyorum ve 2 tane zincir örüyorum. Ve tekrar ön tarafa geçiyorum ve 3. sırama başlıyorum. Bu arada arkadaşlar kullandığım tığ numarası 3,5 milim. Ve bu örneğimizde her sırada bir tane bu yana kayarak ilerleyecek. O yüzden ilk trabzanıma bu sefer batmayacağım. Bakın ilk trabzanım bu. Buna değil ikincisine önden batarak trabzanımı örüyorum. Bu şekilde 5 tane trabzan öreceğim. Evet, 4 tane ördüm. Bir tane daha ihtiyacım var. Bunu ise arkadan batarak ördüğüm ilk trabzanıma batarak tamamlayacağım. Evet. Bir tane bu yana kaydırma yaptım arkadaşlar. Üstümü alıyorum. Arkadan batarak ördüğüm trabzana arkadan batıyorum ve örüyorum. Bu şekilde 5 tane trabzan öreceğim.
Evet. Dördüncüyü de ördüm ve beşinciyi ön taraftan battığım trabzanlara batarak tamamlayacağım. Evet. Bakın beşinciyi de tamamladım. Tekrar mil üstümü alıyorum ve önden battığım trabzana önden batarak örmeye devam ediyorum. 5 tane. 4 oldu. 5. de arkadakinden tamamlıyorum. 5. 5 düz, 5 ters. 5 düz. Şimdi 5 tane ters. Yani arkadan batarak öreceğim. Yani sayarak ilerlerseniz hiç karıştırmadan devam edersiniz. Beşinciyi de önden battığım trabzana batıyorum. Burada tamamlıyorum. Bu sıramı da bu şekilde 5 ters 5 düz devam ederek tamamlayacağım. Sıra sonunda görüşmek üzere. Üçüncü sıramın sonuna geldim. Sıramı tamamlamak üzereyim. Bu birleştirme noktasını sizlere son kez göstermek istiyorum. Bundan sonra anlatmama gerek yok. İstediğiniz ölçüye ulaşana kadar aynı şekilde örmeye devam edersiniz. Şu an geride 4 tane arkadan batarak ördüğüm trabzanım var. Ve bunu 5 tane yapmam gerekiyor. Beşincisini ise sıranın başında ayırdığım ilk trabzanıma batarak tamamlayacağım. Bakın bu. Sıranın başındayken ilkini ayırmıştım ve direkt ikinci trabzanıma ilk trabzanımı yapmıştım. Her sıra başında bu ayırdığınız trabzanı diğer tarafa dahil edeceksiniz. Ters olarak bakın. Arkasına batıyorum ve ters örüyorum. Gördüğünüz gibi 5 tane ters trabzanım hazır. Karşı tarafta ise 5 tane düz trabzanım var ve birleştirmeye geçiyorum. İlk trabzanımın bu sağ tarafına değil sol tarafındaki boşluğa arkadan batıyorum ve Arka tarafa ipimi çekiyorum ve 2 tane zincirimi örüyorum ve tekrar ön tarafına geçiyorum ve dördüncü sırama başlıyorum. Dördüncü sıramda da aynı şekilde bakın zincirin altına gelen trabzanıma batmıyorum. Evet. Zincirin altına gelen trabzanıma batmadan direkt ikinci trabzanıma önden trabzanımı örmeye başlıyorum. 5 tane önden batarak trabzan örmeye devam edeceğim. Beşincisini ise diğer taraftan tamamlıyorum. 5 tane düz trabzanım oldu. Şimdi ters trabzanlarıma geçiyorum. 5 tane de ters trabzan örüyorum. Beşincisini ise karşı taraftan tamamlıyorum. Bir de sizlere iç kısmını göstermek istiyorum. Evet, iç kısmının duruşu da bu şekilde gayet düzgün ilerliyor. Bir de size örneğini göstermek istiyorum. Evet, örneğimiz de gittikçe belirginleşmeye başladı. Ben de istediğim ölçüye ulaşana kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Çantamın örmesini tamamladığımda görüşmek üzere. Çantamın örmesini tamamladım arkadaşlar. Çantamın son sırasında bir sıra sık iğne ördüm. Yakından da göstermek istiyorum. Yakından duruşu da bu şekilde. Ölçüsünü de beraber görelim. Çantamın eni 36 santim. Boyu taban hariç 28 santim. Bir de arkadaşlar bu modelimizin örneğinin kurulumunda sayıların çok önemi var. Daha büyük bir çanta hazırlamak isterseniz 140, 150 ya da 160 sayılarınızı bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Küsuratlı sayılar üzerine bu modelimizin örneğini asla kuramıyoruz. Bu yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videomun sonunda çantanın son bitmiş hali mevcut. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.